Nereden çıktın karşıma böyle sitare? Efsaneler dökülüyor gülüşlerinde. Kirpiklerin yüreğime batıyor. Telaşlı bir kalabalığın ortasında. Ayaküstü konuşuyoruz. Ne Nedim'in yahban, banler gizleri gibi. Üstümüzde bütün nazarlar. Çok utanıyorum sitare. Dün oturup hesap ettim. Sen doğduğun zaman ben bir askeri mektepte talebeymişim. Sen bilmezsin sitare. Burada gündüzler çekip durduğumuz bir mercan tespih. Geceler içinde uyuduğumuz birer siyah buluttu. Her akşam dokuzda yat borusu çalardı. Yat borusu baştan aşağı hüzün çalardı. Bir derin uykuya atardım kendimi. Siyah beni bir kız düşlerime kaçardı. Ben de onu alır, anamın düşlerine kaçardım. Boğazın kalabalıkta seni tam duyamıyorum. Gözlerin mi daha sıcak gülüyor yoksa dudakların mı? Anlayamıyorum. Senin de konuşurken sitare aklıma yıldızlar dökülüyor. Bir çaresi Zühre oluyorsun Babil caddelerinde. Ateş gözü kahinler koşuyorlar arkandan. Binlerce meşalenin ışığı kımıldıyor saçlarında. Gökyüzü salkım salkım. Ziguratlar tıklım tıklım. Dönüp dolaşıp dudaklarına takılıyor aklım. Ah benim bu akıldan sıyrılmış aklım. Kimi gün boşlukta konacak yer bulamayan, Kimi gün inatçı yosunlar gibi kepezliklerine yapışan aklım. Gözlerine baktığım zaman sitare, Bütün çöllere ay doğuyor. Yoldaş ediyorum kendime İmru Kaysı, Antere'ye aşağıyı. En kuytu vahaları dolaşıyorum. Hangi vahaya gitsem çadırlar sökülmüş. Sitare, çadırla su arasında bir cılga var. O cılgada narin ayak izlerim var. Durgun suya düşüp kalmış. Gözlerim var. Boğazkın kalabalıkta seni tam duyamıyorum. Gözlerin mi daha sıcak gülüyor? Yoksa dudakların mı? Anlayamıyorum. Bazen sapsarı bir benizle geliyorsun, yorgun çizgileri anında uykusuzluğun. Biliyorum içinde bir sızı var, bıçak ağzı gibi bir sızı var. Bu sızıdır işte seni verimsiz kılan, Zühre'nin suazı gibi Keremsiz kılan. Kuzeyden güneye, güneyden kuzeye. Hey, gidip geliyorum bu çöllerde. Kureyş'in heybetli ve inançlı evleri, Hiç aldırmayan benim esmer sevdama. Geviş getiriyorlar ufka bakarak. Ben kaçıp Yesrib'e sığınıyorum. Yesrib bahane. Bir kitaba sığınıyorum. Dağda, ovada. Badiye'de okudum hep Elif. Elif diyorum sitare. Sineme Elif çekiyorum. Ah minel aşkı ve halatihi. Çok eski bir gerçektir bu biliyorum. Bazgın kalabalıkta seni tam duyamıyorum. Gözlerin mi daha sıcak gülüyor yoksa dudakların mı? Anlayamıyorum. Sinsi bir yağmur altında beraber yürüyoruz. Ve ikimiz de ıslanıyoruz. Ben ne yağmurlar gördüm Sitare. Ben kaç kez iliklerime kadar ıslandım. Bilmiyorum sen kaç yaşındaydın. Ben göğü hep bir kurşun gibi ağır. O şehirde sıklam gezerdim. Bölük bölük insanlar boşanırdı tapınaklardan. Tapınaklar insanları safra gibi atardı. Sonra hepsi bir yere toplanıp bana bakarlardı. Bir gün bu şehrin kirli yağmurları alıp götürdü beni. Gidip bir Uygur çadırında göğü dinledim. Kara bulutlar kükrerken bir kaşgar sabahında oturup aprun çürtigin ile seni konuştuk. Bakışlarımı sunuyorum. Tereddütsüz alıyorsun. Gizli bir tebessümle çağırıyorum. Geliyorsun. Kaşı kara, gözü kara, saçı karan, Umay gibi yumuşak huylu. Nereden çıktın karşıma böyle? Sesin ılık bir bahar güneşi gibi ığı ığı bakıyor içime. Asya'nın bozkırlarında ordular düşüyor peşime. Yığılıp kalmışım bu Anadolu toprağına sitare. Adam akıllı yorulmuşum. Ellerim böyle olmamalıydı. Ellerini acıyorum. Ve kim bilir kaç zamandan beridir kalbimi öğütlüyorum. Durup durup ıssız yerlerde. Güçlü ol ey kalbim. Güçlü ol. Daha çok işimiz var diyorum. Bazgın kalabalıkta seni tam duyamıyorum. Gözlerin mi daha sıcak gülüyor? Yoksa dudakların mı? Anlayamıyorum sitare.